Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için 11. sınıf edebiyat sorumluluk sınav konuları nelerdir bunları paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, mail adresinde, video altındaki yorumlarda özellikle sorumluluk sınav konuları çok çok fazla soruldu. Bu yüzden ben de bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Arkadaşlar öncelikle sorumluluk sınavı ne demek? Bunu bir bilmemiz gerekiyor tabii ki konuları da daha iyi anlayabilmek için. Sorumluluk sınavı bir önceki sınıftan ortalamanızın 50'nin altında olduğu dersten kalmışsınız demektir. Dolayısıyla özellikle baraj derslerden 50'nin altında ortalamanız olduysa bu dersten sorumlu olarak geçmişsiniz demektir. Yani bir önceki dönemin, bir önceki sınıfın sınavı demek sorumluluk sınavı. Veya okul değiştirmişsinizdir. Yeni geldiğiniz okulda bazı dersler vardır. Eski okulunuzda yoktur. O derslerden sorumluluk sınavına girersiniz. Örneğin bu daha çok Almanca ve müzik, beden eğitimi derslerinde falan oluyor. Kısaca şöyle diyebiliriz. Bir önceki sınıftan kaldığınız dersler ve daha önce görmediğiniz derslerden sınava gireceğiniz demektir. Sorumluluk sınavı bu demek. Değerli arkadaşlar, peki 11. sınıf konuları neler? Ona bir bakalım. Şimdi aklımızda şöyle kalması gerekiyor. Özel olarak bir karar alınmadığı sürece sorumluluk sınavı bir önceki sınıfın sınavı demek. Siz eğer 11. sınıf sorumluluk sınavına giriyorsanız demek ki 12. sınıfa geçmişsiniz. Bu yüzden 11. sınıf edebiyat konuları, sorumluluk sınav konuları 11. sınıf edebiyat dersinin bütün konularını kapsar. Birinci dönemin ve ikinci dönemin bütün konularını kapsar. Değerli arkadaşlar, ben burada özellikle sınıflandırarak yazdım. Birinci dönem konuları, ikinci dönem konuları diye. Özel bir karar alınırsa ona göre de değerlendirirsiniz. 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı sorumluluk sınav konuları. Birinci dönemdeki konularımız nelerdi? Birinci dönemde toplam 4 ünite vardı arkadaşlar. Giriş ünitesi, hikaye ünitesi, şiir ünitesi ve makale ünitesi. Giriş ünitesinde edebiyat nedir, toplum nedir, edebiyat ve toplum ilişkisi nedir? Bunları görmüştük. Edebiyatın sanat akımları ile ilişkisi vardı ve edebi akımlar vardı. Klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, sembolizm, parnasizm akımları.
Giriş ünitesinde ve diğer ünitelerin tamamında görülen bir dil bilgisi konusu var arkadaşlar. İmla ve noktalama, yani yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Bu giriş ünitesinin konularıydı. Hikaye ünitesinde ise hikaye nedir? Hikayenin yapı unsurları nedir? Genel bilgilerin dışında özellikle 1923 ve 40 arası Cumhuriyet dönemi hikayesi ve 40-60 arası Cumhuriyet dönemi hikayesi ikinci ünitenin ana konularıydı. İkinci ünitede dil bilgisi konusu olarak cümlenin öğeleri vardı arkadaşlar. Bu da 11. sınıfın en temel dil bilgisi konusu. Üçüncü ünitemiz şiir ünitesiydi. Şiir hakkında genel bilgilerden sonra Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın şiirini görmüştük ve bu konular var. Tanzimat dönemi şiiri, Servet-i Fünun şiiri, Fecrati yani saf şiir anlayışı, Milli Edebiyat dönemi şiiri, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki Türk şiiri, özellikle Beşhececilerin olduğu grup önemliydi. Ve Türk Dünyası Edebiyatı'nda şiir. Bu da şiir ünitesinin konularıydı. Dördüncü ünitemiz ise makaleydi. Burada makale nedir? Makalenin bölümleri nelerdir? Makale niçin yazılır? Makale türünün özellikleri nedir? Makale türleri nelerdir? Bilimsel makale nedir? Edebi makale nedir? Bunların bölümleri nelerdir? Bunları görmüştük ve bunlar sınavlar konularına dahil arkadaşlar. Demek ki 11. sınıf edebiyat sorumluluk sınavına birinci dönemden 4 ünite dahil. Geçelim ikinci dönem konularında neler var arkadaşlar sorumluluk sınavında. İkinci dönemde de 5 ünite var. Bunlar sırayla sohbet ve fıkra ünitesi, roman ünitesi, tiyatro ünitesi, eleştiri ünitesi ve son olarak mülakat, röportaj ünitesi. Gelelim ünitelerin içeriğinde neler var? Sohbet ve fıkra ünitesinde arkadaşlar öncelikle sırayla sohbet nedir, fıkra nedir, bunların özellikleri nedir, birbirleriyle benzeyen ve farklı yönleri nelerdir? Tarihi gelişimleri nasıl olmuştur? Sohbet türü edebiyatımızda ne zaman başlamıştır? Fıkra türü ne zaman başlamıştır? Cumhuriyet dönemine kadar nasıl bir gelişme sağlamıştır? Bunlar var ilk başta. Devamında sohbet için Cumhuriyet öncesi dönemde sohbet, Cumhuriyet döneminde sohbet şeklinde iki kısım var. Fıkra için Cumhuriyet'ten önceki dönemlerde fıkra, Cumhuriyet döneminde fıkra şeklinde başlıklar var. İkinci dönemin en önemli ünitesi arkadaşlar roman ünitesi, özellikle sorumluluk sınavlarında üzerinde fazlaca durulur. Burada roman nedir, yapı unsurları nedir, türleri nelerdir? Genel bilgilerden sonra 11. sınıfın asıl konusu olan Cumhuriyet dönemi romanı var.
Cumhuriyet dönemi romanında da iki kısımda sınıflandıracağız. İki başlık altında söyleyeceğiz. 1923 ve 50 arası Cumhuriyet dönemi romanı. Özellikle 1950 ve 80 arası Cumhuriyet dönemi romanı çok önemli. Burada romanda dört anlayış vardı. Toplumcu gerçekçiler, bireyin iç dünyasını esas alanlar, milli dini duyarlılığı yansıtanlar ve modernist roman vardı. Bu kısım 1950 ve 80 arası Cumhuriyet dönemi romanı çok önemli arkadaşlar. Son olarak dünya edebiyatında roman şeklinde bir başlık vardı. Roman ünitesinde yeni bir dil bilgisi konusu karşımıza çıkıyordu. Anlatım bozuklukları. Bu da 11. sınıfın dil bilgisi konuları içerisinde en önemli konu. Tiyatro ünitesinde tiyatro ile alakalı genel bilgilerden sonra Cumhuriyet döneminde tiyatro vardı arkadaşlar. Burada da yine romanda olduğu gibi 1923 ve 50 arası tiyatro ve 50-80 arası Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu şeklinde sınıflandırılmıştı. Yani 23'ten 80'e kadar olan kısmın tiyatrosu bu ünitenin içeriğinde var. 8. ünitede eleştiri ünitesinde arkadaşlar eleştiri nedir? Eleştirmen nedir? Eleştiri türünün özellikleri nedir? Cumhuriyet döneminden önceki dönemlerde eleştiri nasıl bir gelişme sağlamıştır? Cumhuriyet döneminde eleştiri nedir? Kimler eleştiri tarzında, türünde ön plana çıkmıştır? Eleştiri türünde eserler nelerdir? Bu konular vardı. Son ünite arkadaşlar mülakat ve röportaj ünitesiydi. Burada mülakat nedir? Röportaj nedir? Türleri nelerdir? Özellikleri nelerdir? Bunlar var. Birbirleriyle benzeyen ve farklı yönleri var. Devamında Cumhuriyet öncesinde mülakat, Cumhuriyet döneminde mülakat, Cumhuriyet döneminde röportaj, Cumhuriyet öncesi röportaj şeklinde konu başlıkları var. Değerli arkadaşlar, demek ki 11. sınıf edebiyat sorumluluk konuları dediğimiz zaman, sorumluluk sınav konuları dediğimiz zaman şunu anlayacağız. 11. sınıf edebiyat konularının tamamı, bütünü, müfredatın tamamı. Çünkü sorumluluk sınavı bir önceki sınıftan kaldığınız dersin sınavı demek. Dolayısıyla o kaldığınız dersin bütün konuları sınava dahil demektir. 4 ünite giriş, hikaye, şiir, makale birinci dönemden, 5 ünite sohbet, fıkra, roman, tiyatro, eleştiri, mülakat, röportaj ikinci dönemden vardı. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Konularla alakalı çalışma kağıtları, PDF notlar, örnek sorumluluk sınav soruları açıklamadaki linklerde var arkadaşlar. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.